Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Yeni bir alım ile karşınızdayız. Afet ve Acil Durum Başkanlığı K P S S altmış puanla toplam bin arama ve kurtarma teknikeri alacaktır. Bu videomuzda da bu kadroya kimler başvuru yapabilir? Başvuru şartlarımız nelerdir? Başvuru nereden nasıl yapılmaktadır? Tüm detaylar neler? Onlardan bahsedeceğiz. İlk olarak başvurulardan bahsedelim. Başvurular online olacaktır. Kariyer kapısına e-devlet girişi yaparak online başvuru yapabilirsiniz. Başvurular dokuz Aralık'ta başlayacak ve on yedi Aralık saat on yedi sıfır sıfırda sona erecektir. Bu alımda hem uygulama sınavı parkur var arkadaşlar. İlandan ulaşabilirsiniz. Hem de sözlü mülakat yapılmaktadır. Uygulama sınavı arkadaşlar kontenjanın dört katı aday on yirmi sekiz Şubat tarihlerinde uygulama sınavına girecektir. Uygulama sınavı yapılacak iller Bursa, Diyarbakır, İzmir ve Samsun illeridir. Başvuru yaptığınız ile göre uygulamaya gireceğiniz il değişiklik gösterir. Yine ilanda yer almaktadır. Sonrasında arkadaşlar sözlü mülakata çağrılacaksınız. yedi yirmi beş Nisan tarihleri arasında da uygulama sınavından sonra sözlü mülakat yapılacaktır. yedi yirmi beş Nisan tarihlerinde uygulama ve sözlü sınavın ortalaması alınıp sınav puanınız ortaya çıkacaktır. Sonrasında sınav puanınızın yüzde ellisi K P S S puanınızın da yüzde ellisi alınarak atamanız gerçekleştirilecektir. Toplam bin alım yapılacaktır. Başvuru detayları ve link ilk yorumdadır. Şimdi de başvuru yapabilecek bölümlerden bahsedelim. Ön lisans bölümleri başvuru yapabilecek arkadaşlar. Şimdi onları sayacağız. Bilgisayar teknolojisi, metalurji, metal işleri, kaynak teknolojisi, makina, elektromekanik taşıyıcılar, döküm, elektrik enerjisi, üretim, iletim ve dağıtım, iklimlendirme ve soğutma teknolojisi, elektrikli cihaz teknolojisi, gaz ve tesisat teknolojisi, doğal gaz ve tesisat teknolojisi, alternatif enerji kaynakları teknolojisi, nükleer teknoloji ve radyasyon güvenliği, hibrit ve elektrikli taşıtlar teknolojisi, elektronik haberleşme teknolojisi, elektronik teknolojisi, kontrol ve otomasyon teknolojisi, mekatronik, mobil teknolojileri, kimya teknolojisi, biyokimya, otomasyon teknolojisi, iş makineleri operatörü, mobilya ve dekorasyon, maden teknolojisi, sondaj teknolojisi, harita ve kadastro, coğrafi bilgi sistemleri, doğal yapı taşları teknolojisi, yapı denetimi, yapı yalıtım teknolojisi, beton teknolojisi, yapı tesisat teknolojisi, geoteknik, sivil savunma ve itfaiyecilik, acil durum ve afet yönetimi ön lisans mezunları sadece başvuru yapabileceklerdir. Bu saydığımız bölümler dışında başvuru olmayacaktır. Sonra kısaca başvuru şartlarından bahsedelim. K P S S'den en az altmış ve üstü alanlar başvuru yapabileceklerdir. iki bin yirmi dört K P S S puanı geçerlidir. otuz yaş sınırı vardır. Yani on yedi Aralık bin dokuz yüz doksan beş ve sonrası doğumlar başvuru yapabileceklerdir. En az B ehliyet istenmektedir. Ona da dikkat edelim arkadaşlar. Erkeklerde en az yüz altmış santim, en fazla yüz doksan santim boy istenmektedir. Kadınlarda ise en az yüz elli beş santim, en fazla yüz seksen santim istenmektedir. Bunun dışında arkadaşlar boyunuzun metreden sonraki kısmının kilonuzla farkının eksi on artı on kilo olması gerekmektedir. Yalnızca bir il için başvuru yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru detayları ve başvuru linki ilk yorumdadır. Başvurular başlayınca online başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca diğer atamalar kanalımızdadır. Atamalardan haberdar olmak için Rehber Hocam YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.